Analizi nedir?
Profil analizi ile kişilerin stres altında nasıl davrandıklarını öngörebilmemiz mümkün müdür?
Eğer doğru bir iletişim veriyorsa
Haftanın uzmanlarına hoş geldiniz. Yepyeni bir bölümle karşınızdayız. Bugünkü konuğumuz
Salih Emrah.
Profil analiz uzmanı ve yaşam koçu. Salih Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hemen soracağım, profil analizi nedir?
Profil analizi ilk gördüğün insanı incelemek için beden, vücut dili bunlardır. Kişinin kendini ifade edebilmek için insanlara bakarak o insanın beden dilinden her şeyi öğretebilecek bir profil analizidir.
Süper.
Peki profil analizi ile kişilerin stres altında nasıl davrandıklarını öngörebilmemiz mümkün müdür?
Tabii ki bir insanın psikolojisini incelerken zaten belli oluyor. Stresli halinde ses tonu, el hareketleri, beden dili, yani bunu ortaya koyuyor.
Hı hı.
Yani insan stres altında olduğunda ya ses titreme olur veya bir şeyden korktuğunda kendini ifade edebilir.
Hı hı. Hı hı.
Yani el titreme, vücut titreme, ya bunlarla şey yapabilir yani.
Peki profil analizi sonuçlarına göre önerdiğiniz kişisel gelişim adımları neler oluyor?
Önce kendimizden geçiyor. Önce kendimizi tanımamız lazım. Sonra kendimizi tanıdıktan sonra karşıdaki insanı iyi analiz etmek için okumak ve yani araştırmak ve o insana bir analiz yaparken doğru bir analiz yapmak için o kişinin şeyini doğru incelemek gerekiyor. Eğer yanlış bir şey verirse yanlış ifadeler çıkıyor. O da yanlış yerlere götürebilir.
Profil analizinden elde edilen bilgilerle gelişim planları için, kişisel gelişim planları için nasıl kullanılabilir bu bilgiler?
Bunlar kişisel gelişim için her şeyde faydalanabilir. Yaşamda, aile ortamlarında, çalıştığı iş ortamlarında, kendini daha iş ortamlarında ve işe alınırken insanları bu da daha öne çıkartabiliyor.
Hı hı.
Çünkü kendinde özgüven hissettiriyor.
Peki profil analizi bir kişinin iletişim tarzını veya ne bileyim sosyal ilişkileri nasıl etkiler?
Eğer doğru bir iletişim veriyorsa doğru bir iletişimdir. Eğer karşındaki insan sana yanıtmak için yanlış ifadeler veriyorsa yanlış bir iletişim ortama gelir. Profil analizde onu görüyorsun ve ona göre karar veriyorsun. Ya diyorsun bu insan ben vücutundan, şeyinden belli oluyor zaten. Kendini ifade edebiliyor. Ben bu kişiyle iletişim yapmayabilirim. Yani yanlış bir ifade görürsen, yüz ifade, insanların yüzü bir kitap gibidir.
Hı.
Gerçekten.
Doğru.
Doğru ve Bilgili, sosyoloji, her şeyi farkına vararak incelemek ve o kişiye o ifade etmektir.
Profil analizi yaparken yanıldığınız oldu mu hiç? Yanılıyor musunuz?
Tabii ki yanlış bilgi geldiğinde yanılabiliyor.
Hı, karşıdan.
Hani karşısındaki insan getirdiği şeylerle yaptığında bakıyorsun ki o farklı, o farklı.
Hı hı.
Yani bazen kendinin olmayan bir şeyi kendi gibi sunan maskeliyor, onu fark etmiyorsun.
Maskeliyor mu kendini?
Hani görüyorsun ama hani kendinin diye getiriyor. Bir bakıyorsun ki farklı kişinin analizini yapıyoruz.
Hı hı.
Ama onu analiz sonucunun en son fark ediyorsun.
Hı hı. O zaman burada size karşı doğru olmak daha iyi sonuçlar veriyor.
Daha evet. Çünkü ya gerçekten benim su eğitimde insanların iç yüzünü ve hayat ilişkisini, yaşadığı ilişkilerde, evlilikte yani analiz yaparken görüyorsun veya aldatmalarda görüyorsun. Ya bu beni gerçekten aynı bir şizofren gibi oluyor insan. İnsana söyleyince diyorsun ki nereden biliyorsun? Geçen birisine baktım. Yani gerçekten bana diyor nereden biliyorsun? Hiç tanımadığım bir kişi. Yani doğru bilgi verince her şey ortaya çıkıyor.
Peki bir kişi yaşam koçuna ne zaman ihtiyaç duyar?
Yaşam koçluğunu söyle. Bir insan sıkıntıları olduğunda, kendini sıkmazda bulduğunda yaşam koçluğu gelip, yaşam koçluğu da onu önerme yapmaz. Sadece onu dinleyip ona doğru bilgisi yapıp, tanıtıp kendisini şey olarak iletişime girip doğru bir yolda yürütmektir.
Biraz önce kısaca bahsettik ama yani seansların daha etkili olabilmesi için danışanın nasıl bir yaklaşım içinde olması lazım size karşı?
Daha danışanın daha iletişim, daha böyle pozitif olması gerekiyor ki ona doğru ifade edebilmek, yani gerçekleri söylemek. Yani öyle insanlar geliyor ki yani gerçekten Türkiye'de yani psikolojisi bozuk, yani hep yanlış anlamayın, gerçekten seyirciler de yanlış anlamasın. Ama çok şeyiz, İletişim bozukluğu var. Bu da neden? Çok kitap okumadığımızdan. İşte psikoloji, yaşadığın sıkıntılar, yani geliyor sana anlatıyor danışan olarak.
Bir de tabii yaşadığımız sıkıntılar da psikolojimizi çok etkiliyor.
Dinliyorsun sen yani hem yaşam koçu hem şey olarak ama tam ifade edemeyince ona bir yardımda bulunamıyorsun. Destek veremiyorsun yani.
Peki bir kişinin kendi hedeflerine ulaşabilmesi için motivasyonu nasıl sağlıyorsunuz?
Ha, önce benden başlayarak, kendini geliştirerek, bir insan kendini geliştirerek, hedefine ulaşmak için, her şey için, başarmak için kendini tanımaktan geçiyor.
Evet.
Sonra Çizdiği yoldan, ne yapmak istediğine emin olmaktan. Çünkü ben bu işi yapıyorum dediğinde o insan onun üzerine gitmesi lazım. Bazen ben bu işi yapıyorum, o gidiyor A işini yapıyor, bu da yanılma oluyor. Hem kendi kaybı oluyor, hem gittiği hedefte yanılma oluyor. Doğru bir yere gitmek için önce kendinden başlıyor.
İzleyicilerimiz size nasıl ulaşabilirler?
Salih Emrah 89 İstiham şeyinden ve Tap Yapı Maltepe'de yerim var yazıhanem. Orada da beklerim yani.
Çok teşekkür ediyoruz geldiğiniz için, konuk olduğunuz için.
Ben teşekkür ederim. Ama gerçekten şu an çok rahatım. Sizler de bilmiyorum bir pozitif enerji aldığım için bilmiyorum
Çok çok keyifliydi. Çok teşekkürler.
Çok keyifli bir
rahattım.
Yine bekleriz.
sohbetti. Ağzınıza sağlık.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
Evet, başka yeni bölümlerde haftanın uzmanlarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Kanala abone olmayı unutmayın.